Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hayaller Gerçekler videosu çekeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hayaller dışarı çıkma. La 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 la. Aa, McDonald's varmış. Bari oraya gideyim. Acaba Koton'da mı uğrasam? Uğrayayım uğrayayım. Gerçekler dışarı çıkma. Keşke dışarı çıkabilsem. Hayaller prenses olmak. Keşke prenses tacım olsa. Dileğim kabul oldu. Yuppi, prenses tacım oldu. Gerçekler. Keşke prenses tacım olsa. Hayaller kırmızı halıda yürümek. Keşke kırmızı halıda yürüyebilsem. Yuppi, dileğim kabul oldu. Artık yürüyebilirim. Gerçekler. Keşke kırmızı halıda yürüyebilsem. Ben gelecekten geliyorum. Asla yürüyemeyeceksin. Ne? Hayaller evcil hayvanın konuşması. Ne oldu hayvanım? Neden üzgünsün? Keşke konuşabilsem. Acıktım, o yüzden üzgünüm. Hayvanım konuştu. Hayvanım konuştu. <laughs> Peki ben sana hemen yemek yapıp geliyorum. Gerçekler. Ne oldu hayvanım? Neden üzgünsün? Keşke konuşabilsen. Hav. Dırırım. Dırırırırım. Hayaller erken kalkma. Dın dın dın. Drink. Gerçekler. Dın dın dın. Of. Of. En iyisi yatayım. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.